I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Ben BerserkerBerk, torbacı simülasyonuna hoş geldiniz. Dünyanın ilk uyuşturucu karşıtı torbacısı olarak görevimiz imparatorluğumuzu geliştirip bir Pablo Escobar gibi dünyayı ele geçirmek. Hepimiz P U B G oynuyoruz. Sokağa çıkıp insanları vurmadığımıza göre bu oyunu oynadıktan sonra da uyuşturucuya başlamayacağımızı düşünüyorum. Uyuşturucu kötü bir şeydir. Kesinlikle kullanmayın. Güzel. Ver gazı ver. Bu şehir bizim oğlum. Hayaller New York, gerçekler Tarlabaşı. Evet. Tam bir torbacı evi.
Yeah, and fuck you too!
Nereden biliyorum diye sormayın.
So, here we are. The adventure is hot.
Evet.
The big question is, is this my story or your story? Let's find out together, shall we?
Bizim tabii ki. Sen kimsin?
Got that blunt handy?
Ne cigarası ya, ben öyle bir şey görmedim yani. Biz içmeyiz ki. Muhteşem bir ev. Camları sil ara sıra hayvan herif. Bakalım kim arıyor?
Yo, hope you're up. I would let you sleep yesterday off, but I have some troublesome motherfucker to attend to, and it can't wait.
Yo yo.
I'm waiting for you at the main square close to my place. Sober up and come see me.
Meydanda bekliyormuş bizi Edi Paşa.
Yeah, good old Eddie. He's the head of logistics, so you better listen to what he has to say, huh?
Vay, Edi lojistiğin başındaymış.
Go meet him. He'll prep you up for the job.
Beni işe hazırla Edi.
Ah, booze and weed, the ancient enemies of short-term memory. Yesterday you got so fucked up that even I forgot where the keys are.
Yalan. Yalan.
Search the apartment. They gotta be here somewhere.
Ben bir şey içmedim dostum. Anahtarı bulduk bile. Gördüğün gibi hafızam mü- müthiş. Başka dolap yok çünkü. Hadi bakalım. Macera bizi bekliyor. Enjoy the kurva view. Kurva Rusçaydı sanırım. Muhteşem bir mahalle. Tarla başına hoş geldiniz. Vay vay, duvarlardan atlama da var. Tamam. Bu Edi olsa gerek. Hiç çaktırmıyor. Ben de çaktırmadan böyle yanaşayım. Göz teması yok.
You're here, looking good. Great. Sit down. I'll brief you up.
Evet. Filmlerdeki gibi yan yana oturup. Hmm, merhaba.
Doobie?
O an daha bismillah demedik herif ot. Hayır tabii ki.
All right, suit yourself.
Biz içmiyoruz.
You know what? Sometimes when I get these so-called uh, second thought kind of thing, I come here, sit down and just watch this shit.
Hmm, <laughs> Neyi insan yok.
You know that every trap in the U S has this bull? twenty-five million bucks it cost them. Always reminds me of who we are to them. Helps keep me focused.
Ne manyak herifsin sen ya.
Anyway, how was the party?
Ne partisi yahu, hatırlamıyorum ben, yok öyle bir şey.
<laughs> Yeah, you young motherfuckers tend to do that. Nowadays, I'd be fucked up big time for a week if I'd party that hard in one evening.
Edicim sen artık çok yaşlandın, boş ver bu işleri.
Uh, well, okay. Anyway, good that you stretched up, 'cause we got some jobs to do.
Bu işi de bırak bence. Gençlere bırak.
Listen up. I'm your main and only contact in the cartel. Anything and everything considering the business in and out goes through me.
Ben kartele bulaşmam.
From now on, I'm your daddy, your boss, your fucking wife, all in one person.
<laughs> Babam, patronum ve eşim.
You need dope? You write to me. You got the cash for the cartel? I take it. You shit your pants? I need to know before you change your underwear.
Altımıza sıçarsak da diye haber veriyoruz.
Straightforward.
Tamam.
We're gonna start basic.
Benim işime gelir.
Grass and amp. There are three packages waiting for you in a dead drop at the back of the supermarket. Grab 'em, go home, and get your laptop.
Aspirini eczaneden satın alabilirlerdi. Niye?
There'll be clients writing you soon.
Aspirin. Neyse, herhalde yanlış çeviri var.
You make them sales, and I'll get back to you soon after. Questions? Yeah, ShadyCom. It's an encrypted app. Cartel's in the twenty-first century now, baby.
Ay, laptopla uyuşturucu satıyoruz.
Totally safe. Even if the police do get it, we can destroy all the data instantaneously, both server and on the client side.
Dark web kullansana gerizekalı. Bunların kafa da çalışmıyor.
<laughs> And they won't get shit. This is good stuff. Wish I had things like that in my time back on the street.
Adamlar düz serverda uyuşturucu satıyor yani.
Oh, you're a smart boy. You'll find it. Anyway, get to work.
Hadi Edicim.
Gotta go. We'll get to you later.
Sen git emekliliğinin tadını çıkar. Biz hallederiz. Sen git güvercin besle. Edi bekle.
You don't know what I'm talking about,
They're usually
Altıma sıçtım.
huh?
marked by some kind of
You listen up.
Edi.
symbol, so you should
I'm walking
Yalan ya,
find
home now.
yardımcı olmuyor.
it pretty easy.
I'm gonna make myself a
Bakalım paket neredeymiş? Çok yakın. Hemen şuracıkta. Evet, şu tellerin arkasında hiç çaktırmadık.
There it is, see it?
Öyle. Burada sanki işiyorum. Evet. Esrar dediğim marihuana olsa gerek. Bu da amfetamin yani aspirin dedi <laughs> ama aspirin eczaneden de alırsın yani. Bana ne gerek var? Eve geri dönelim ve siparişleri alalım diyor.
Client should be messaging you any moment now. You'll get no...
Ne oluyor, telefonda mesajlar geliyor. Güzel. Ama mesajları ancak laptopla açabiliyoruz. Kapat şu kapıyı. Üzerimde esrar var.
Okay, fancy dark web communicator.
üç adet müşterimiz var. Donald Butch, selam. üç gram cigara <laughs> yollayabilir misin? Bana harbi lazım kanka. Nereden kankan olduk ya? Ne biçim laubalilik bu yani? Biz profesyonel olarak yakıştıramıyorum. Tamam getiririm ama bana kanka deme. Hacan, domino satıyor musun? beş gram kadarcık. Domino ne demek? Biz bu işlerin içinde değiliz, bilmiyoruz. Ama olur. Selamlar. üç gram kına. <laughs> Tüm tabirleri öğreniriz bugün. üç gram kına var mı sende? Biraz almak isterim. Kınamız var.
Düğün yakındır. Gel sana biraz kına yakayım. Çanta alman lazım diyor.
Under God's fucking pillow before you run those first clients.
Tamam, çantamızı aldık. Bakalım müşteriler nerede? Hepsi yan yana dizilmişler. <laughs> Uyuşturucu bekliyorlar. Marihuana, amfetamin. Az sonra gerçek evime polis gelebilir baskına. Şaşırmayın. Marihuana diye bağırdığımız için. Hemen şuracıkta olman lazım. Bak hiç çaktırmıyor. Merhaba. Sonunda buradasın. Ulan iki saniye sonra geldim yani. Mal var mı? Mallar burada abicim. üç gram Marianna. Maran... <laughs> Marihuana. Heh, evet söyleyebildim. Bunları ayırmam lazım. Aynen şöyle. Evet. Buyurunuz.
And did I tell you?
İnsan bir teşekkür eder be.
Backpacks have downsides as well.
Bak bak. Tam bir uyuşturucu sever tipi bak. Zaten yaralardan da anlaşılıyor. Gel bakalım. Sana da bir tane esrar sardım abicim, buyur. Hiç teşekkür yok. Bak hemen aynı köşede. Sen temiz bir çocuğa benziyorsun. Yani böyle hiç uyuşturucu içen bir tipin yok. Emin misin yani? Üstelik uyuşturucu da değil, amfetamin içiyor paşam. Sağlam takılıyor. beş gram hem de al. Al hasbalını çıkar. Al hasbalan. Seviye de atlıyoruz. Hediye sipariş verilmiş. Oğlum ben size mahallede rap dinlemeyin demedim mi? Güzel ama müzikler. Tamam, duydum ki malları satmışsın tabii ki, çok hızlıyım. Aferin, şimdi daha fazla uyuşturucuya ihtiyacın olursa bana yaz. Seninle mesajla iletişime geçer, paketin nereye ve ne zaman bırakılacağını yazarım. Mesajla, gerizekalı. Bunlar yakalanır size söyleyeyim yani. Bunlarda zeka yok. Sipariş verelim. yüz doksan dolarımız var. Evet, yirmi gram esrar, on gram amfetamin. Bakalım daha neler satarız biz bu gidişle. Bak yeni bir terim daha öğrendik, sarma. Sarma marihuana. Bir buçuk saat kim bekleyecek? Hmm, özel tuşu varmış. Tamam. T'ye basalım. Gizli nokta paketi. Köprü çöp kutusu torbacısından paketi al. Hadi bakalım. Evimize çok yakın. Yani buraya bırakana kadar eve bırakırdın hayvan herif. Maksat böyle şey olsun. Gizemli. Ne kadar gizemliyiz.
Barriers during police hours may face consequences.
Devriye başlayacakmış. Az sonra hemen bulalım o paketi.
Atención, atención. Atención, atención. A todos los ciudadanos huéspedes.
Atensiyon. Biz Amerika'da değil Meksika'dayız sanırım.
El horario policial empezará en setenta.
Bakalım bu çöp kutusunda mı? Evet. Ver buraya.
Yo, I heard the authorities got pissed by that tire fire situation, and they're sending more police on the streets. Watch out for patrols while you run round. They might be nosy.
Polis geliyormuş. Sakın ha, yeni başladık mesleğe. Kariyerimin başındayım. Hadi bakalım, müşteri var mı müşteri? Yeni müşteri yok herifler, daha saatler geçti satmadan bir daha. iki gram leblebi istiyor. Ayıp ettin. Leblebi hangisi onu bilmiyorum da. Domino esrar tamam. iki gram olur. iki gram ot.
Leblebi muhtemelen amfetamin olması lazım. Şimdi uzun uğraşlardan sonra keşfettim, size öğreteyim. Gerçekten karmaşık çünkü. Uyuşturucu nasıl paketlenir? Şu masayı açıyoruz. Ardından esrarımızı buraya koyuyoruz. Amfetaminimizi de buraya koyuyoruz. Laboratuvar moduna geçmemiz gerekiyor. Sonra esrarı seçip bu kavanozun içine bırakıyoruz hepsini. Beyaz olsun kardeş. Sonra ürün paketle diyoruz. Yeni paket iki gramlık bir tane paket yapıyoruz. Böylece iki tane iki gramlık esrar oluyor. Bu kadar basit. Bundan da iki gram istemişlerdi. Bunu da şuraya ekleyelim. Bunlar da kırmızı olsun. Çok tehlikeli olduğu için. Buna da ürün paketle diyoruz. Yeni paket iki gramlık bitmiştir. Aslında çok karmaşık yapmışlar ama alışınca kolay. Gördüğünüz gibi artık iki gram iki gram ayrılmış durumdalar. Gidelim leblebiyi verelim bakalım. Leblebi... Bak bak, evin içine girseydiniz öküzler. Donald sen de e, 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 şey leblebi derken iyiydi. Leblebici bu. Marravana amfetamin istiyormuş. O zaman beklemen lazım. İhtiyacın tam bende. Al bakalım iki gram. yirmi dört dolar. Elden Ring alamıyoruz henüz. <laughs> Elden Ring alınca bu işi bırakıyorum. Vay, level up diyoruz. Ceplerimizi geliştirelim. Gidip düzgün bir pantolon alabiliyoruz. Sizi gidi bağımlılar. Doyun artık. Bak adam gayet açık sözlü. Amfe, amfematin amfetamin sattığını duydum. Doğru mu? üç gram lazım acil. Ulan sana zaten sattım, niye yeni duyuyorsun yani? Daha önce istemiş gayet. Leblebiyi. <laughs> Hakan sanırım komaya girdi. O sipariş vermedi. iki gram kadarcık sarma, ayıp ettin. Dolmalar yolda. Selam, torbacı mısın? Mal var mı? Ulan aynı herif zaten benden alışveriş yapıyor. Çok salakça bir soru bu. Torbacı olduğumu biliyorsun zaten. Elden Ring'e son yirmi dolar. Bu da aynı şeyi söylüyor. Torbacı mısın? Öyleyiz yani. Övmek gibi olmasın. Buradaki bu sesler ne? Burada eğlence var.
Now that's an interesting place. Look up. The Two Towers, they call it.
<laughs> İki kule.
Creme de la creme of the native pathology.
Ulan şişme kadın asmışlar yukarıya.
Now, there ain't no Saruman here, but there sure is a lot of magic going on, if you know what I mean.
<laughs> Ben çok merak ettim tabii, üstümüzde mallarla girmesek iyi olurdu ama kimin umrunda? üç yüz dolarım var lan, açın kapıyı. Ben de eğlence istiyorum. Derhal beni bu eğlence yerine alın.
Bizi henüz buralara almıyorlar sanırım. Oradan girilmezse eğer. Ulan kudurmuş gibi girmeye çalışıyorum binaya inatla ama açmıyorlar, tamam. Evet, buraya daha sonra gelmemiz gerekiyor sanırım. Çok çılgın parti dönüyor içeride. Her sipariş alacağımızda eve koşmamız bayağı yorucu. Laptopu niye yanımızda taşımıyoruz mesela, yani zeki bir insan olsa ben o zaman öyle yaparım. Biz kartele parayı yollayalım başımıza bir iş gelmeden. Parayı verelim. Ulan gidip şimdi Eddie'ye yüz yetmiş dolar vermem gerekiyor. Sonra geri gelip apartmana Eddie'den uyuşturucu sipariş vermem gerekiyor. Ve tekrar Eddie'yi bulup uyuş, yani giz, bıraktığı gizli yeri bulup uyuşturucuyu almam gerekiyor. Yani çok salakça geldi bana bütün bu işlemler ama mantıksız. Parayı veren ben, teşekkür eden ben, yani bu işten bir şey anlamadım. Hadi git buradan diyor adam. Ben de para verdim, teşekkürler. Ulan iki saniye uyuşturucusuz kalın be. Çok fena tiryaki bu adamlar. Müptelası oldular. Siparişimizi verdik. Aspirin satıyor muyum? iki gram. Tabii ki. Sen de aspirin. Bu aralar aspirine talep çok. üç gram leblebi giderek miktarlar artıyor. Kendine dikkat et. En iyi müşterimi kaybetmek istemem yani. Gidelim paketimizi alalım. Bak bak. Hiç çaktırmıyoruz hiç. Bir tane polis görmedik daha. Doğu Eskişehir'i ve pazar alanını aç diyor. Bakalım nasıl açarız oraları. Ben bu arada işleri büyütmeye başladım. Yani bence artık yavaş yavaş altımda birini çalıştırmam gerekli diye düşünüyorum. Ben evde oyun oynarken bu işleri başkası yapsın. Elden Ring parası çıktı zaten. Ben Elden Ring oynarken paşam sokakta takılsın, yakalanırsa da beni tanımıyor. Yani ben oyunumu oynarım. Şu eve bir P C lazım sadece. Açabiliriz artık Doğu Eskişehir'ini. Büyüttük işleri. Yeni müşteri geldi mi yeni müşteri? Hep aynı üç tane esrarkeşe biz çalışıyoruz. O ne bu? Normalde müşteri değil ama kafasında soru işareti var. Al sana ücretsiz bir hediyem var. Hmm. Sana bir gram alışman için bir böyle tadımlık. Polis çıkarmış. <laughs> Teşekkür bile etmedi hayvan. Yani sana bedava ot verdik. O da müşterim olur yakında. Çok gerçekçi yapmışlar burayı. Şimdi nasıl bir köpek duvara işeyerek işaretler, bizim de sprey boyayla bölgemizi işaretlememiz gerekiyor. Çok benziyor köpek mantığına. Yani bu sokaklar zalim. Tipe bak, rahatlığa bak. Aman Allah'ım. Müşteri geldi lan. Hiç umrunda değil, hale bak ya. Hey.
Bana sprey ver derhal. O yüzden bana iki tane ver. İki sprey otuz sekiz dolar. Çüş ya, bir de kazıkçı. Ne biçim benzincisin sen? Ver bakalım. Defol dedi bana. Adına bak. Gidelim işaretleyelim bakalım yeni bölgemizi, işeyelim her tarafa. Bu tren bizi bu şehirden götürse de kurtulsak mı acaba? Yine sipariş mi var? Telefona <laughs> Titreşimde galiba telefon. Boya onu. Ben de bu oyundan sonra kanalın logosunu her tarafa spreyliyorum mahalleye. Bakalım ne olacak. Abone gelir bence. Aman dikkat Milf Hunter. Güzel. Polis.
Hey, you, wait.
Polis araması diyor, kaç.
Run, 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 motherfucker, run!
Ben bir şey yapmadım. Yapmadım oğlum bir şey. Geliyor mu arkama, nasıl bakarım? Eyvah. Lan polisle işim olmaz benim. Bırak beni. Nereden anladılar geldiler oraya? Kurtuldum mu? Saklanacak yer de yok. Şuraya girsem böyle. Oh. Sırt çantasını atalım şuraya. Ha. Gitti uyuşturucu bütün para. Ama benim değil. Polis yok.
Oh, damn, man. I almost shit my pants.
Oh.
I suppose you've gone all the way, though.
Ben de
<laughs>
altıma sıçtığım için de Eddie'yi aramam lazım şu anda. <laughs>
Oh.
Ben şu anda evime gidip ağlamak istiyorum.
He's, he's getting away!
Ulan yine polis. Evime gireyim en iyisi ben. Nerede evim?
On the run!
Polis kovalıyor. Evim neredeydi ezbere bilmiyorum. Ezbere bilmiyorum evimi. Veya biliyorum. Evet. Gerizekalılar sizi. Ne güzel kaçtık be. Uh. Evi basmazlar değil mi? Ulan basarlarsa ne olur? Çantayı şöyle <laughs> tam orta yere fırlatırım. Güzel kaçtık.
Müşterimiz var mı? Evet, o bedava numune verdiğim herif müşterimiz oldu. Demek ki bu işin sırrı budur. Polis. Hiç çaktırmadım ha. <laughs> Yani polisim diye bağırmasa hayatta anlamam. Allah'tan bağırıyorlar. Dur diye <laughs> bağırmasa. Tabii gerçek hayatta olsa kurşunu yemiştik. Eğer Amerika'da oluyorsa bu iş. Böyle güzel olmazdı. Herkes mi amfetamin içer ya? Allah Allah. Yani ot işi falan yalan oldu. Arkadaşlar şu anda zenginiz. iki yüz doksan altı dolarımız var. Devriye saatleri. Anlayalım bakalım nedir devriye saatleri. Bizim avukatımız vardır inşallah. Hiç sanmıyorum.
You there. Come here for a moment.
Polis aramasından önce o parayı versem, o parayı versem hediye. Tamam.
Suspect on the run!
Hayır. Hayır.
He's getting away! After him! Move!
Hızlı koşuyor.
Grab him! Quick! Suspect on the run! He's running away! Getting away!
Kıçımda geliyor. Yoruldum.
Suspect on the...
Her şeyim gitti de bana. Sıfırdan mı başlıyoruz böyle bir durumda acaba? Bakalım. Bak bu herif hala daha uyuşturucusunu bekliyor yani. Bizi hapse attılar, çıktık. <laughs> Adam gitmedi, bekliyor orada. Tüm emeğim hiç mi oldu? Parayı evde bırakmadım. Evet, Ediye yüz seksen dört dolar borcum var. Yeni sipariş verecek çok fazla para yok. <laughs> Tüm para gitti. Eyvah. Yakında beni vuracaklar yani, söyleyeyim size, bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek. Ama bende para yok. Eyvah. Kartele parayı ödeyemiyorum. Evet, minimum on gram alabiliyorum. Onu alacak param da yok. Peki şimdi ne olacak? Paramız yok. Bitti. Çöp mü karıştırsam, <laughs> ne yapsam? Polis bizi her şeyimizi yakaladıktan sonra hiçbir şeyimiz yok şu anda. Sprey alıp satsam olur mu acaba? Vay be, torbacılıktan <laughs> çok karıştırmaya çok kötü şeyler geldi başıma. Yani adama tüm parayı teslim ederken ve tüm uyuşturucu üstümdeyken yakalanınca güzel bir kol saati. Neden olmasın? Bir şekilde geri ayaklarımın üzerinde durmam gerekti. Çok kötü bir şey. Allah düşmanıma vermesin. Sana git ya. Ulan polisler. Torbacıların niye polisleri sevmediğini anlamaya başlıyorum. Dur bakalım, Edi bizi yanına çağırıyor. Bu polisler hala da orada, Allah sizi kahretsin. Şimdi niye aramıyorsunuz üstümü? Şimdi arayın.
To all units, possible assault with robbery near the docks.
Züğürtün.
Over.
Eyvah. <laughs> Patron gerilmeye başlamış. Tamam, saat çöpten saat topluyoruz. Aslında gerçekten zenginlikten fakirliğe bu kadar çabuk geçiş görülmemiştir. Ulan buradaki müziğe bak. Urfalılar mı var içeride? <laughs> Zurna çalıyor içeride. A T M'de servis dışı.
Hey, you, stop right there.
Ara lan, hiçbir şeyim yok.
Carrying any drugs or weapons.
Geri zekalı, sıçtınız ağzıma. Ara. Hı, bak. Rahatladın mı?
Okay, clean. Go.
Patrol requested to the eastern slums. Over.
Bunlar taktı bana kafayı. Hırsızlık yapabilir miyim? Ne yazık ki. Millete uyuşturucu satarız ama hırsızlık asla. Pis bir hırsız değiliz biz.